Hikayenin yapı unsurlarını inceleyerek aşağıda verilen yere çıkarımlarınızı yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi hikaye uzun olduğu için kayıttan önce ben okudum. Kayıt esnasında okuyup vaktinizi almak istemedim. Yapı unsurları dediği şey ne olabilir? Mesela zaman olabilir. Zaman nedir arkadaşlar? Bir yaz günü. Dolayısıyla böyle yazıyorum. Kişiler olabilir değil mi? Kişi ya da kişiler. Kim var? İrfan Bey. İrfan Bey. Mükerrem. Mükerrem, Kevser ve Hayriye Hanım. Hayriye Hanım. Mekan, ev, köşk. Olay, köşkte yaşananlar. Köşkte yaşanan olaylar olduğunu söyleyebiliriz. Metinde kullanılan bakış açılarına metinden örnekler veriniz diyor arkadaşlar. Kayıttan önce metni okudum ben. İki tane bakış açısı var. Biri gözlemci bakış açısı. Yazar sadece, anlatıcı sadece gördüğünü anlatıyor. Biri de hakim bakış açısı. Anlatıcı her şeye hakim. Şimdi şuraya baktığınızda beklemediği için irkildi. Sanki odada bir yabancı erkek görmüş gibiydi. Bunu biz dışarıdan biri olarak anlayabiliyorsak burada ne vardır? İlahi bakış açısı vardır. Evet. Sonra bakın evde kim varsa küçük büyük çoluk çocuk toplandılar. Öğle yemeğini yediler. Sonra da her biri bir yana çekildi. Burada da yazar yani anlatıcı sadece gördüklerini söylediği için ne vardır? Gözlemci bakış açısı vardır diyeceğiz. Cevabım bu şekilde olur. Metinden beş tane mecaz ve gerçek anlamlı sözcük bularak tabloda verilen yerlere yazınız. Mesela arkadaşlar ev gerçek anlamda kullanıldı, yemek gerçek anlamda kullanıldı, çam gerçek anlamda kullanıldı, saçak gerçek anlamda kullanıldı. Ama mecaz anlama baktığımızda devşirmek, devşirmek, kaçmak, kaçmak, kestirmek, kestirmek, savuşmak. Ben burada vaktinizi almamak için kayıttan önce metni okudum. Bu şekilde sizler başka örnekler de bulabilirsiniz. Tabloda verilen ses olaylarına üçer örnek yazınız. Ünsüz yumuşaması mesela yemeğini ifadesinde K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Geçmekten gece olmuş, koltuktan koltuğu olmuş gördüğünüz gibi. Ünsüz benzeşmesi gittiler, savuştular, savuştular ve hizmetçisine hizmetçi, hizmetçisine. Ünlü daralması ütülüyor, Ütülüyor, okşuyor, okşuyor ve diye ifadesinde demekten diye. Ünlü düşmesi şehirden şehre olmuş, uyumaktan uyku uykusunu olmuş. Ne ve asıl birleşti, nasıl oldu, e düştü. Kaynaştırmaya baktığımızda yemeğini Y S Ş N'den biri olmalıydı. Uykusunu, kolunu ifadesinde olduğu gibi. Aşağıda verilen yönergelere uygun örnek cümleler oluşturunuz. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela diyorum ki Yeşilay Derneği'nin faaliyetlerini beğeniyorum diyorum. Derneğinin derken kesme getirmemem gerekiyor. Neden? Kurum ve kuruluştur çünkü. Özel adlardan sonra gelen yer yön bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Mesela Ankara'nın, Ankara'nın derken her türlü zaten kesme gelir. Batısı yağışlıymış diyorum. Batının B'si küçük. Dünya, güneş, ay sözcükleri terim anlamında kullanıldığında büyük harfle başlar. Diyorum ki uzmanlar güneşteki, evet, büyük ve gelenek kesmeyle ayrılır. Patlamaları inceliyor diyorum. Belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Okullar dokuz Eylül'de açılacak diyorum. Cevabımız bu şekilde olur. Kahraman bakış açısıyla oluşturulmuş kısa bir paragraf oluşturunuz. Kahraman bakış açısı varsa anlatıcı, ben ya da bunun çoğulu olan biz kişisidir arkadaşlar. Olayı anlatan ve yaşayan kişi aynıdır. Yani anlatıcı olayın kahramanlarından biridir. Çocuğu yavaşça yatağa yatırdım. Ben yatırdım. Tekrar ateşini kontrol ettim. Ben kontrol ettim. Şükür ateşi düşmüştü. Yatağın ucundaki sehpanın üzerine sürahi koydum. Ben sürahi koydum gibi düşünebilirsiniz. Cevabım bu şekilde olur. Hikaye ve anı türünün özelliklerini göz önünde bulundurarak aşağıda verilen hangi sınıflamada yer aldığını yazarak bu iki türün farklı yönlerini kısaca belirleyiniz. Şimdi öncelikle şuraya hikaye yazıyorum. Şimdi hikayeye baktığımda arkadaşlar hikaye kurmaca mıdır? Evet, o zaman yazıyorum. Kısacası kurmacadır. Olay etrafında mı oluşur? Evet, o zaman olay etrafında oluşur diyorum. Şimdi anıya bakıyoruz. Şu şekilde anı dedim. Gerçeklikten yola çıkar. Gerçeklikten yola çıkar biliyorsunuz ki öğreticilik esastır.
Cevabım bu şekilde olur. Betimleyici anlatımla oluşturulan kısa bir paragraf yazınız. Betimleyici anlatım diyorsa arkadaşlar görsel olarak oranın gözümün önünde canlanması demek. Yani sanki sözcüklerle resim çiziyormuşuz mesajı vermemiz gerekiyor. Ağaçlar yarı çiçek yarı yaprak en güzel çağında, ekin tarlaları göz alabildiğince yeşil. sekiz on kilometre bir çeşme. Orayı bu şekilde gözümün önüne getirdi, canlandırdı. İşte ben buna betimleme derim. Öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimlerinin farklarını kısaca yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım. Öyküleyici anlatımda diyelim. Öyküleyici anlatımda devinim, hareket varken betimleyici anlatımda tasvirler, izlenimler yer alır. Öyküleyici anlatım bir olay üzerine kurgulanırken betimleyici anlatımda kesitler aktarılır diyebiliriz. Aradaki fark bu şekilde. Tartışmacı anlatımla oluşturulmuş kısa bir paragraf yazınız. Şimdi tartışmacı anlatımda iki farklı görüş var. Bir görüş bir görüşü yenmeli. Yani sanatçı kendi görüşünü ortaya çıkarırken bence soru işareti, bana göre böyle gibi. Çünkü kendi fikrini dile getirdiği için bu tarz şeyler kullanmalı. Şimdi bakıyoruz, sanatçı eserini sanat yapmak için yazar. Sanat, toplum sanat içindir felsefesi eksik bir yaklaşım. Böyle olsaydı sanatın yüceliği olur muydu? Bakın soru sordu farkındaysanız. Bu bizim için tartışmacı bir anlatımdır.